Arkadaşlar selam. Bugün Merve ile çadırda yirmi dört saat.
Tamam. Tuvaletimi de yapayım şuradan gelmiş.
Ee, şimdi eşyalarımızı alalım. Merve'nin sesi geliyor. Merve de video çekiyor.
Tamam. Şimdi şimdi şimdi.
Şuraları kapatayım.
En önemli şeyi unuttum.
Su alayım.
Takacağım.
Bir kendime saçımı bağlamak için toka alayım.
Ondan sonra
Hemen gidip toka alayım, kıyafet alayım, yastık yorgan alayım, su alayım, her şeyi almam lazım. Bu arada eşyaları almak için beş dakikamız var. yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört geçe bitiyor işimiz. Söylemeyi unutmuşum beşte.
şuradan şuradan laptopumu da alayım.
Telefonumu alayım. Telefonumu şarj aletini alayım. Priz alayım. Üçlü priz.
Eylül prizi nasıl sokacağım?
Üçlü priz işte, sus hadi.
Çadırda. Ben şimdi priz almayacağım, hiçbir almayacağım.
Neyse, e, kitap alayım.
Zaten benimkiler şey yüz şu an.
Toka alayım. Laptop alayım. Telefonumu alayım.
Burada ne var? Burada varmış.
Laptop. Kıyafet. En önemlisi yiyecek almayı unuttum. Yorgan battaniye aldım.
Şuradan yiyeceklerimizi almıştım.
Kitap aldım. Kitap aldım. Yorgan battaniye aldım.
Bir şey unuttum. Hemen şunları da alalım.
Bir tane saldırı var. Pizza alayım.
Şunu da unuttum. Şurada şey yapayım.
Kedimi unutuyordum.
Hmm.
Kedimi alayım hemen.
Canım benim aşkım.
Her şeyimi aldım. Ben hazırım. Zaten eşyalarım çantamda. Çantamı da çantama koyduysam. Hadi o zaman ben gidip çadırımı kuracağım.
Tamam.
Sen hangi çadırı kuracaksın Merve?
Ben bilmiyorum.
Karşı karşıya mı kuralım, yan yana mı?
Ben bu suları almıştım zaten. Pizza da almıştım falan filan işte.
Tamam.
Kedimi alayım.
Ben çadırımı buraya kuruyorum. Hem de deniz manzarası var arkadaşlar benim ev, evimin yanında. Uf, şöyle bakın. Evimin yanında çok güzel deniz manzarası var. İzleyebilirim ama e, şeyden çıkmak yasak.
Yan yana kuracağız.
Hayır.
Ama öyle anlaşmıştık.
Yok, karşı karşıya kuralım. Ha, banlarım karşı karşıya. Git git. Git, karşı karşıya kuracağız. Ben çadırımı kuruyorum.
Anlayamazsın ki. Evim değil.
Gider misin? Arkadaşlıktan çıkarırım. Git. Ya ben de senin yerine giderim. Evinde soyarım.
Tamam ya, çekil ya.
Ha ha.
Hem senin yerin daha geniş. Hemen çadır seçeyim kendime. Daha içine eşyalarımı yerleştireceğim ya. Kız çadır neredeydi? Benimle gel.
Ay aklıma güzel bir şey geldi. Onu da hemen almaya gitmeliyim. Hemen.
Hay artık çıkamazsın. beş dakikada oldu.
Şuraya koydum.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum eve.
Bir dakika. Tüm kapıyı kilitlemeyi unutmuştum. Bir de bir şey alacağım.
Ay ben de bir şey almayı unuttum, alayım. Diş macunuyla bir şey. Ay.
Tamam, bitti.
Benimki de bitti.
Şimdi çadırım.
Ben bu çadır kuracağım. O pembeyi yapmayacağım. Ya da pembeye mi kursam? Sen hangisini kuracaksın? Ay. Ben bunu kurup geliyorum. Kurdum. Tatlı. Bir dakika. Sen yanına su aldın mı?
Aldım eşyaların içinde.
Ben de. Şimdi eşyalarımı yerleştirmeyeyim. Valla benim eşyalarım çantamda olduğu için rahatım. Yerleştirmeme de hiç gerek yok. Merve artık. Ha, iki tane çadır kurmuşum ben. Dur birini sileyim. Heh. Bu arada ya cuma günü üç ellide çıkacağız, tamam mı? Yani o zaman çadırdan çıkacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Ne yapsak?
Eylül. Biz bir şey unuttuk.
Ne? Artık çıkamayız.
Evet ya.
Ne unuttuk?
Biz yorgan almayı unuttuk.
Ben aldım.
Emin misin?
Aldım. Haha ben aldım. Artık çıkamazsın. Çıkarsan eğlenirsin.
Aa, almıştım ya, doğru.
<laughs>
Aldım. Ay, aklıma getirdim. Ay.
Oturayım birazcık kediyle oynayayım ya. Sen yanına yedek kıyafet aldın mı? Bir daha. Ben gidip kendime yedek kıyafet alayım.